10 Aralık Salı. Sabah bakayım. Periyodik sisteme başladım. Buradan bu kadar geldim. Sonra TYT fizikte hareket falan, düzgün doğrusal hareket, bunlardan biraz not aldım. Soru çözmüyorum bunda. Sadece AYT'deki hareketi falan anlamak için dinledim. Bitti. Yarın da AYT'ye geçeceğim. Çok geride kaldım okuldan. Sonra AYT matematik çalıştım. Böyle yani, kaç soru oldu bilmiyorum.